Geldiğinde. Chris Wood Newcastle'a transfer olunca iyi bir bonservisle Burnley'e gitti. Çok iyi bir santrafor. 1.97 dev. Şu bilgiyi de vereyim. Baskı konusunda, rakip sahadaki pres konusunda rakamları Premier Lig'de en önde olan santrafor. Çok değerli bir başlık tabii bu.
Bence hocanın topu içeri atmasından daha çok değer verdiği forvet hatlarından istediği özellik bu. Hocanın yani Valerien Ismael bunu istiyor.
Değil mi? Bu oyunu. Ve oyuncuyla da para konusunda da en azından şu anki bilgi anlaşıldı. Eşinin ikna olmadığı.
En zor kısım değil mi Nihat? Yabancı oyuncular için en zor kısım.
Valla oyuncu çok kaliteli. Hiçbir şey diyemeyiz. Hani gelse arkasında Gedson'la beraber ikisinin baskısını düşünüyorum böyle iç sahada rakibe yaptıkları inanılmaz olur.
Ghezzal. Oo.
Ghezzal'ın kestiği toplardaki o boy avantajı, nokta atışı, pasları alacak. Rozier çıkacak, kesecek. Rıdvan diyecektim, Rıdvan da gidiyor.
Ben evet bir anda ben
Hayırlı olsun diyecektim.
Bir anda böyle bir... <laughs>
de aynısı oldum yani.
<laughs> Aynen. Soldan kim kesecek bilmiyoruz.
Vallahi o gidiş sistem
Belli.
Onu bir bekleyelim.
değiştirir.
Yani soldan kim kesecek belli değil.
Umut'u yazamıyoruz değil mi kafamıza?
Ya dörtlünün solunda evet defansif özellikleri iyi bir oyuncu.
İyi. Ha. İyi.
Ki milli takımda da biliyorsun Caner'lerin kesildiği dönemde bu yüzden tercih edildi Umut.
Tabii.
Defansı iyi ama bu mevkide özellikle bu sistemde orta sahanın dörtlünün solunda oynadığında ikisi de iyi olmalı. Ön tarafta ofansif olarak Rıdvan'dan mesela daha eksik olduğunu düşünüyorum ben. İşte oradan kim kesecek acaba Weghorst gelirse? Ama gelirse hakikaten çok iyi bir transfer. Tam hocanın da istediği oyuncu profili olduğunu görüyorum. Boy, poz, fizik, top tutma, önde baskı yapma.
Hı hı.
Bir de hoca yani belki 8-9 maç Beşiktaş'ı yönetti. Toplamda 150 tane kaçan gol gördü. Tabii ki gol vuruşu da iyi bir <laughs> oyuncu olarak gözüküyor.
Doğru. Batshuayi.
Kaçırmayacak mı? Kaçıracak tabii.
Evet.
Gol kaçırmayan oyuncu yok. Yani kaçıracak da o kaçırma oranı düşerse hoca memnun olur, taraftar da memnun olur, Beşiktaş taraftarı.
Biraz ekstrem kaçıranı vardı geçen sene de. Heh.
Çünkü Batshuayi seviyeyi çok yükseltti biliyorsun.
Evet.
Maç başı 4'er net pozisyondan 30 çarpı 4 desek sezon boyunca 120 tane gol kaçırmıştır ki 14 tane de attı bu arada. Ona rağmen eleştirildi. Ya çok yararlı bir oyuncu. Çünkü etrafındaki parçaları da düşündüğümde herkesi de oynattırır yani. O tarz bir oyuncu.
Doğru. Peki hocam, Alp hocam, Weghorst mu, Sörloth mu?
Zor soru. Sörloth'un biraz daha ekstraları olduğunu düşünüyorum. Yani gol hunisi içinde sadece o huninin içinde değerlendireceksem rakibe yapılacak pres kalitesini Hani hocanın isteğine bağlı aslında, bizim değil de. Ha ben ikisi de çok iyi, Beşiktaş için çok uygun. Sörloth biraz daha benim için çeşitliliği olan bir golcü gibi geliyor. Zaman zaman Sörloth'un, zaman zaman değil çoğu zaman Trabzonspor'da orta sahadan alıp size geçiş oyununu oynadığı maçlar bile oldu.
Tabii.
Öyle goller attığı maçlar da oldu ama gol hunisi içindeki yeteneğe bakarsan, rakibe yaşatabileceği sıkıntılara bakarsan Weghorst derim.
Nihat Kahveci nasıl bakıyor acaba bu kıyaslamaya?
İkisini de alsın.
Ne, güzel olur tabii.
<laughs> Düşüne hemen sistemi değiştir. Üçlü oyna, yine 3-5-2'ye dön.
Tabii hem de.
Mis gibi. İkisi de oynasa keşke alsalar.
Kuleleri dikeceksin değil mi?
Ama şimdi Sörloth bir tık önde bende.
Hı.
Bu ülkeyi biliyor. Deplasmanları biliyor. İçerideki atmosferi biliyor. Öyle ya da böyle hangi baskıyı yaşayacağını biliyor. Ve bunun da karşılığını çok
Yengeden baskı yemiyor.
Tabii, tabii.
iyi yapmış.
Yengeden baskı yemiyor.
Vermiş. Yani Sörloth bir tık bende önde yani.
Bir de o var. Daha rahat.
Onun da oynamaya ihtiyacı var. Onun da performans yapmaya ihtiyacı var.
Zaten bir tek burada performans yapıyor yani, onu da söyleyeyim de.
Yani çıkışı yakaladığı yer burası. Yani herkes bir başladığı yere döner. O bir gerçek yani, döner yani, ne olursa olsun bir dönersin, orayı merak edersin. Bu arada Soner Bey yazmış Maltepe'den.
Hı.
Golcüler içinde Van Hooijdonk'u söyleyen oldu mu diyor.
Oldu söyledik.
Söyledik.
Söyledik mi?
Seslendik.
Söylemişiz. Soner Bey'e de buradan selamlar olsun.
Tabii.
O frikik konularında bayağı ön taraflara çıkar bana uygun.
Sonra
Oo.
Yani
kendi takım arkadaşları baraj yapmaya başlamıştı, hatırlıyorsunuz değil mi?
Sonra boş bırakmaya başladılar.
Boş bırakma, nasıl vuruyorsa gol olur, bari bir boş bırakalım dediler.
Tabii. Taktik yaptılar.
Biraz yüzde düştü.
işte bak bazen kalecinin baraj kurması onun adına dezavantajdır.
Hmm.
Çünkü itman biter, şut çalışması yaparız barajsız. Kaleci kalenin ortasında durur, iki tarafa da gitme ihtimali vardır. Van Hooijdonk da o yüzden baraj kurduruyor. Biliyor ki bir direği boşaltacak, ben zaten barajı geçirdim mi ip gibi düşüyor, gol atarım diyordu. Bak. Şimdi ben teknik direktörüm, pro lisansım da var.
Evet.
Sahada olduğumda kaleciden bazı yerlerde mesela ben baraj kursunu istemem yani. Bu da teknik direktörlere bir şey olsun.
Gol yersen bana yazar diyor yani.
Oranın sıkıntısı ne? Gol yedin. Evet. Aa hocam nasıl kaleciye, nasıl <laughs> bak
Sorumluluğu Nihat Kahveci alıyor yani, söyleyeyim bak
Doğru.
nasıl kaleciye ayaklarını kullan kaptırırsan bana yazar diyorlarsa, şimdi mesela bazen 20-25 metreden frikikten koyuyorlar barajı.
kalecilere. <laughs> Aklını kullan.
Kaleci diğer köşede yetişemiyor. Koymasa bazen o barajı belki yetişecek kalenin ortasında dursa.